Ben onu silecektim aslında ama unutmuşum. Şey bir de o bak üstü tam oturmadı şeyin.
Bu mu?
Evet, sıcakken elleyemedim onu.
Çok silmiyorum da alırsın ya.
Tamam ya, idareten yap da ben şey yaparım. Bulaşıktan sonra silerim onu.
Zaten sen yirmi dört saat bulaşık yıkıyorsun.
Vallahi orada patlıcan üç tane var da birinden şüpheliyim onun.
Nuran üç tane patlıcan kaldı. Niye? Ha, şu hafif.
Bir sertlik var ama bilmiyorum.
Olsun, bir şey olmaz.
Şey dedim ben ama yoğurtlu mu yapsak acaba dedim. Ne dersin?
Yapak yanına salata gibi mi isteriz, yoğurtlu mu isteriz?
Salata gibi de güzel olur. Ha çünkü neyse hadi bak düşünelim onu.
Onu düşünelim. Orayı batırmış. Yazık, on saattir balık. Ben neydi gittim kaç saat gelmedim. O saat boyunca bulaşık yıkamış.
Evet, onları da kaldırdım.
Bitmeyen bulaşık. Böyle bir ev yok. <laughs> Bunları da bari yere koyaydık.
Ha o, o evet az önce şey
<laughs> Damdan topladık geldik onları da. Çay vardı birinde, çiçeklere döküyoruz. İki şeyde çiç- çiçek ıslamıştım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daldım ben gene girdim konuya. Görenler, duyanlar, abone, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de diyebilsem daha mutlu olacağım. Yemeğimiz var. Değil mi? Barbunyamız var biraz.
evet.
Yanına ek yapalım dedik. Ek ne olur? Pilav olur. Pilav istemiyoruz. O gün zaten yedik.
Evet, biz bugün makarna istiyoruz.
Makarna istiyoruz. Şöyle peynirli, maydanozlu makarna yapak dedik. Gene Nuran'dan fikir çıktı. Acıktı mı maşallah her şey aklına geliyor.
Evet, üretirim yani o acıkmam lazım.
Barbunyamız e, dolapta kaldı. Dün ablamgile gittik çünkü. Yeğenim gelmişti Kayseri'den. Gidecekti yani akşam. Barbunyamız duruyor. Nuran da diyor ki bir tencere duruyor. Nerede dedim bir tencere? İki üç tabak anca az az.
Yarım ha, az mı?
Şöyle makarnamızın suyunu koyak da.
Bak onun tam şey olmasa oturmadı dedim. Hemen sıcak su ben koydum.
Nuran suyu hazırlamış.
Evet. Şey e, makarna getireyim. Bir de kapısını örteyim annemin.
Aynen annem yine son ses açmış. Alayım ben, ne alayım?
E, model olarak ne yapalım?
Kıvırcık.
Güzel.
Kıvırcık. Ben alırım. İner misin bebişim dedim, şey aklıma geldi. Annem hep anlatır böyle. Aa!
Üstüme atladı.
Biz de onlara döndük. Köyde bir amca işte böyle uzun yoldan gitmiş, bir yere misafir olmuş.
Sonra işte acıkmış falan, yemek hazırlanmış. Ay işte elinize sağlık falan demiş. Çocuk da yanındaymış kadının. Elinize sağlık demiş. Ee, sağ ol amcası, sağ ol demiş. Emmisi derler. Sağ ol emmisi, sağ ol demiş. Ben yaptım. Elif kız da yardım etti demiş. Elif kız da küçük burnundan böyle sümükler böyle akmış akmış böyle. Çocuk öyle duruyormuş. Adam da çok şeymiş ama yani herkesin bulanır da. Bir midesi bulanır. Annem hep onu anlatırdı. Adam sofradan bir kalkmış, kaçmış, bırakmış gitmiş.
Bizim de kediler yardım ediyor.
Şimdi ben de kedi şurada durunca o aklıma geldi. Ben yaptım. Oğul işte yardım etti diyeceğim. Yani burada şuraya geldiğimizden bir heyecan. Bir heyecan.
E, evet. Bir poşet falan elediğinde kendilerine yapıyorsun falan zannediyorlar.
Her şey onlara. Biz yok. Biz yemek yemeyeceğiz. Barbunyayı da çıkarayım, arkaya koyayım. Her şeyimiz hazır olsun. Yine son noktaya geldik.
Evet.
Maşallah her şeyi son ana bırakmakta meşhuruz. Ha bu bamyaymış.
Evet ya, o bamyaları topluyorsun, ne olacak?
Ben buzluğa koyuyorum. Kaseyle.
Yani koy, burada birkaç tane kurumuştu.
Onları da koy. Ben burada kalmasın. Ben onu gördüm bir.
Attım herhalde ya ben onu.
Ha, onlar güber herhalde.
Evet.
Biraz maydanoz topladım. Biraz bamya vardı. Çekmeye hala kıyamıyorum da. Şuna koyayım bari, elime bir şey gelmedi. Şey, peynir Nuran bana çıkart dedi. Ben ona çıkart dedim. Unutmuşuk. Buzluktaydı. Şöyle hafif bir su koyacağım.
Aslında peynirimiz şey de var.
Tulumu da katak için az kalmış.
Biraz da ondan.
Lezzet çok güzel olur. Bu şey, salamura. Heh, şimdi ben makarna kaynayana bunlar erir. Şey de çıkarayım, tulumu. Fasulyeyi de çıkarayım. İş çok, iş çok. Değil mi papimciğim?
O da ısınsın bir kenarda.
Barbunyamız. Ya Allah'ım bu nedir?
<laughs> Yine yine kendilerine zannediyorlar.
Lütfen orada bak mama, bak bak. Dökük görüyor musun? Hadi oğlum. Sen o dudağındaki kömürleri çıkart önce.
O bir şeyler şey yapmış değil mi? Damda külleri falan var.
Devamlı kömür ya, bazen yalıyorlar neyse ya işte koklayınca değiyor. Oğul iş bir kere bu kadar olmuştu.
Evet.
Heh, peynirimiz.
Ay sana bakıyor.
Salam. Olmuyor, olmuyor. Salam sana yaramıyor.
Ya birkaç tane versene. Çok o,
Ay kurban olayım ya. Vallahi duygu sömürüsü yapıyor.
o dolabı açtığın zaman şey yapıyor kendine.
Bu dolap açıldıysa salam çıkacak. Gel. Gel papi.
Evet, haşlandı.
Haşlandı, hemen süzelim.
Çok şey olmaz.
Ben o arada gittim kömürü, odunu yak, koydum geldim.
Yağımızı koyduk.
Yağımızı koyduk hemen pul. Ana annem barbunya mı yiyecek?
Barbunya yesin. Çok makarnayı sevmiyor annem.
Hiç sevmiyor olmazsa şöyle pul biberi çok az böyle tırnak kadar.
Çok aşırı koyma, tamam.
<laughs> Nerede salçamız?
O senin tam şeyin aslında, alttan alabilirsin.
Evet, alttan alsam olurdu. Her yeri karıştırdım. Çok az, çok. Şöyle bir çay kaşığı kadar.
Aynen.
Bugün canımız peynirli makarna istedi ve çoktan beri de gerçekten özledik. O şey yaparken ben peynirimi süzeyim. Sıcak suya ısladım. Bu tuzsuz peynirmiş. Şaşırdım yani. Çok güzel bir peynir.
Aa, hiç tuz yok de.
Sıfır tuz. Demek ki onun için buzluğa atmış Ayşeciğim.
Evet, makarnamızı atabilirsin.
Hemen atayım, hemen. Beş dakika yemeğe kim sevmez ya makarnayı. <laughs> Sevmeyenler sevmiyorum desin bakalım. Bunu hemen altını kısıyorum. Peynirini bak, peynirimize bak, peynirimize. Erimiş zaten.
Çok sıcak su koydun herhalde, değil mi?
Kaynar su koydum çünkü buzluktan almamışık.
Evet. Ama bu peynir güzel olur.
Çok güzel bir peynir. Tadını bir görseydim.
Biraz da şey koyacak mısın tulumla?
Heh, onu da koyayım. Şöyle bir saniye alabilir miyim?
Yeterli dersen istersen.
Yeterli gibi ama ondan da bu da lezzet verir.
Ben patlıcanı soydum.
Nurhan hazırlamış canım patlıcanı. Zaten hep yapıyor. Ha bak tulumumuz da var. Bundan bir tost yapardık bir sabah. <laughs> Bir sabah tostumuza yeterdi bizim.
Çünkü yani aslında bayağı peynirli oldu.
Güzel peynirli oldu.
Çünkü çok fazlası da yenmiyor ya. Az olacak bana peyniri. Tereyağı koyuyorum mesela ben normalde.
Ya pek tereyağı çok yakışıyor. Biraz üstüne koyarız.
Bunun üstüne karabiber yerken koyalım. Değil mi?
Aynen yerken şey yapalım. Bak kayboldu gitti peynir çok diyorsun da.
İyi iyi, hafif.
Sonra ben seçerim o peynirleri. Ben çok severim. Bir sevdiğim bu çok fazla sevdiğim peynirli makarnanın peyniri.
Hemen maydanozunu.
Hemen maydanoz damdan toplamışım. Şeye daha, aa, onu yoğurtlu yapacağız ama.
Çok abartma, yeter.
Ya.
Hı hı.
Neyse herkes kendini atsın.
Evet.
Berk şimdi şey yapar.
İstemiyor o.
Ya herkesin bir şeyi var işte.
Üstünde kalsın, hiç karıştırma.
Aynen bitti bu. Bu bitti. Hemen birazcık kapağını kapatayım.
Evet. Kapağımızı kapatalım.
Peynir örteyim hatta. Çıtır çıtır ediyor. Maydanozun kokusu. Ay her şey damdan.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Ay çok tatlı. İlla ki bir de. Bu da bunu örttün mü? Kaynamış bu.
Bunu evet kapattım.
İyi. Barbunyamız.
O kadar çok durunca
Heh. Bunu hemen koyayım tereyağımızda. Bu neydi? <laughs> Bu da sahte Ali Nazik. <laughs>
Patlıcan, yoğurtlu patlıcan yapıyorum. Yani ben böyle közlüyorum.
Ama Ali Nazik gibi oluyor. Sadece kıyması yok.
Evet, o yani kıyma daha hafif. Aslında daha hoşuma gidiyor benim.
Nurhan birazcık etli şeyler sevmez. Bu daha güzel oluyor.
Daha light oluyor.
Şöyle yoğurt çok fazla yapmayacağım zaten.
Ben içine bir tane sarımsak birlikte e, dövdüm şeyle patlıcanla.
İyi ettin. İyi ettin.
Koy koy bayağı üstünde şey olsun.
Ben severim de yoğurt fazla. Biraz da tuz atayım. Bugün var ya ezan da okundu. Değil mi?
Evet.
Yetişemedik. Şey, Nurhan o arada şu bula yeni tabakları yıkarken ben de koştum şey yaptım.
Evet, onları yıkadım.
E, çamaşır topladım.
Sobayı koydum bir de içine.
Sobayı önce koydum.
Evet, yaptım.
Makarna kaynarken sobayı, makarnayı kapattım, dama koştum. Nurhan dedi ben mi koşayım sen mi? O arada bulaşığı yıkadı. Ya bulaşık neydir bu ya elimizde?
Ya benim hayatım bulaşıkla biliyor musun?
Yoğurt da bir yoğurtmuş. Damızlık bitmeden gelse sütçü bari. Hı.
Evet, yağ ısındı herhalde.
Yağ mısın da hemen ona.
Ona ne yaptın?
İçine çok az bir salça.
Bu kaplar hep böyle yere işte.
Şöyle çok az yine pul biber koyayım.
Vay be.
Hı, çok güzel oldu.
Ay kokusuna bak. Müthiş oldu.
Hemen örtüyorum. Köpük köpük oldu. Ama sıcak sıcak Allah. Allah Allah.
Oo, İskender gibi oldu değil mi?
İskender İskender. Ekmeğe bamban ya. Ay çok vallahi çok fazla yapmışım. Ah bu da Ali Nazik. Aşkım ne yapıyorsun? Ayağıma çarpıyor.
Ne oldu? Ayağına mı çarptı?
Bana geldi çarptı ayağıma. Beyaz cama mı koysam?
Kuzum.
Buna koyayım değil mi gene biberimizi?
Aynen.
Şöyle koyayım ya. Hepsini koy. Ay çok mu oldu?
Çok oldu.
Çok oldu vallahi.
Çünkü inanılmaz acı ya.
İnanılmaz derece acı ama yeniyor da.
Tamam mıyız?
Hadi ben yavaştan.
Bence makarnayı da masada katalım.
Evet sofraya gidelim. Ay hep yani sonradan geliyor ama günün yemeği oluyor. <laughs> Ana yemekten daha güzel. Makarnayı burada katayım.
Vallahi burada katalım bence de.
Ya biz her şey soğudu mu çok rahatsız oluyoruz. Ateş gibi olmadı mı? Değil mi Pepiti?
Makarna katmak için bir kaşık alalım.
Açtım.
Ay.
Fırın makarna gibi oldu herhalde.
Fırın makarna gibi vallahi şey kaşar gibi erimiş o peynir. Şöyle aşırı ay yeşilli yerlerinden alsaydım keşke.
Değil mi? Bize maydanozlu olsun.
Evet. Çok fazla katmıyorum. O kadar büyük ki tabaklar maşallah.
Karabiber de getiririm. Ha, yeni tabakları yıkadık.
Ama katmadı.
Bak kaşar.
Abartma. Annem herhalde şey yiyecek. Bir de e, barbunyaya limon getireyim ben.
Var mı ya, yerim ben, yeter bana.
Tamam biliyorum anne, zaten yemeyeceğini <laughs> söylemiştim değil mi annem yemez diye.
O çok sevmiyor.
Ay şu çok güzel, bunu kendime katacağım. Bana ne, ilk defa kendim özel bir şey yapıyorum. <laughs> Berk'inkini katayım mı?
Hemen o tamam gelince kat soğumasın
Aynen. Bu da sana bir tane onunkini de katayım. Şeysiz, maydanozsuz.
alttan.
Oğlum size de koydum. Biraz daha şey vereyim. Hah, hah, on altı. Ay en salçalı yeri. Oh.
Karışmamış tam. Orayı bence yeniden kat karıştır bak Fatoş.
Karıştıramamışım. Orada kalmış. Biberi kalmış.
Biberli yeri acı olur.
Ayağımla şekil yapmaktan bugün <laughs> bunu belki hiç olmaz. Hep biberi kaldı geldi.
Bence de olmaz o biberli.
Neyse bunu bırakıyorum.
İyice karıştıralım.
Gelince katıyorum. Çünkü çok acıktım, bana ne. Hadi. Çekirdek kaçtı burada. Hah, ben kase de getirseydim barbunya almaya ama neyse.
Oğlana hangisi kalacak? Var mı içeride?
Makarna yiyor ya o.
Ha iyi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. <laughs> Sobaya da bir ateş atamadım. Neyse biraz sonra atayım olmazsa.
Sonra ya.
Ateş bas.
Şu anda hava güzel.
Bizi ateş bastı. <laughs> Ya bir
Evet evet güzel.
Ev, evin içinde serelim değil mi?
Koşturmacadan
Evet.
sürekli aynı şey diyor annem.
Ayaklarını.
Oh teşekkür ederim.
Karabibersiz de olmuyor.
Soğumadan
Bu peynirliye çok yakışıyor.
soğumadan yiyelim.
Hadi soğumadan yiyelim. Bizim evin hallerinden bugünlük böyle akşam yemeğimizi hazırladık.
Ne yaptık?
Yine bir koşturmaca, yine bir koşturmaca. Peynirli makarna. Bu da yoğurtlu patlıcan. Hani sahte Ali Nazik diyelim. Sadece kıyması yok. Bu sosumuz, bu dünden kalan bar, dün değil, evvelsi günden kalan barbunyamız.
Evet. Soğuk kalmış barbunya daha da güzel oldu.
Makarnama bakıyorum.
Dinlenmiş.
Tabii. Zeytinyağlılar çok dinlendirirler ya. Tabii biz ısıttık, kaynattık bu arada. Hmm, hmm. Çok koşturdum. Çok kaç tane markete gittim. Elektrik parasına da gittim.
Hı.
Elektrik parasına da gittim. Markete de gittim. İsmet'in yanına da gittim. Kömür kattım. Benimki çok gibi gözüküyor ama Nuran daha çok çalışıyor.
Bir sobayı yakamadım de.
Hazır. Bir çakmak.
Anne soğudu mu da hiç güzel olmuyor. Harbi canım.
Bir serelim ya ev kalan.
Evet.
Ayağım hiç ılımıyor benim.
Bakayım. <laughs> Kapkalın çorap var annemde. Odan serik ya senin. Halı var ya.
Hı. Orayı.
Buna batırma ha gene acı. Acıya batırma. Maydanoz çok güzel olmuş. Peynirli makarnalara maydanoz. Limon iyi mi?
Limon sıkayım mı?
Sıktı. Biraz daha sıkayım.
Yeter.
Çekirdek düştü mü?